Diyet Klinik büyük özverilerle, büyük donanımlarla kuruldu. Burada sadece bir beslenme danışmanlığı yok. Bizim kliniğimiz spor ve sağlıklı beslenmenin yan yana olmasını amaç edinen bir klinik olarak kuruldu. Burada hem sağlıklı beslenme danışmanlığı, kişilerin hayatlarına sağlık olarak, beslenme olarak bir katkıda bulunabilmek, hem de en büyük açık olan spor yapabilme olaylarını bir şekilde çözebilmek adına kurulduk. E, spor nasıl e, kliniğimizde yer alıyor? Kendi özel bir stüdyomuz kuruldu ve burada e, Alman patentli, dünyada yetmiş senedir fizik tedavi için kullanılan çok önemli bir e, cihazımız var. O cihazda sadece yirmi beş dakika içerisinde e, spor salonundaki iki üç saatlik sporu üyelerimize yaptırabiliyoruz. Spor antrenörümüz ve benim yönetimimle gerçekleşen bir antrenman sistemi bu. E, son beş senedir Türkiye'de ciddi anlamda da kullanılıyor. E, sonuçları ve etkileri tartışılmaz. Biz e, klinik olarak bunu ve bu farklılığı yaratabilmek adına İskenderun'da iyi bir başlangıç yaptık. yirmi üç Eylül itibariyle buradayız. Spor yapabilmek insanların hayatında hem zamanla ilgili büyük sıkıntı yaratabilen bir şey, hem de gerçekten yapıldığı zaman etkilerinin ne derece olabileceğini kestiremedikleri bir konu. Doğru spor yapabilmek, doğru beslenirken çok önemli. Sadece zayıflamak anlamında ve kısa sürede bir sonuç almak adına spor yapılması son derece ciddi sonuçlara sebep olabiliyor. Ee, yakın zamanlarda e, Türkiye'de ve dünyada tanınmış insanların spor hataları yüzünden e, kötü sonuçlanan durumlarını biliyoruz ve takip ediyoruz. Bu yüzden e, sporu doğru yönetilen bir yerde ve doğru bir ekiple yapabilmek ve sürekli kontrol altında olabilmek son derece önemli. Bu konuda da özellikle sağlıklı yaşam üzerine emek veren ve buna özen gösteren insanların dikkat etmesi gerektiği çok önemli.